Suç örgütü lideri olmaktan hakkında yakalama kararı çıkarılan Sedat Peker'in basın danışmanı olarak tanınan, sosyal medya paylaşımlarıyla Peker'in aktardıkları ifşaatları paylaşan Ahmet Emre Olur, Arnavutluk'ta yakalanıp İstanbul'a getirilmişti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ilk açıklamasında "Emniyet Teşkilatımızı sıkı takiple bir soysuzu daha ülkemize getirdiği için tebrik ederim" demişti. Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın yaşanan gelişmelerle ilgili açıklamalarda bulundu. Haberimizde Peker'in avukatından yaşanan gelişmelerle ilgili detayları ve Emre Olur'un yaptığı "Yargılanmak istiyorum ama şartım var" açıklamasıyla ilgili detayları bulacaksınız. Avukat Barın yaptığı açıklamada Emre Olur'un suçlandığı şey suç örgütü üyeliği. Şu an Sedat Peker dosyasından tutuklu hiç kimse yok. Dolayısıyla tutuklunun olmadığı bir dosyada bu suçlama çok temelsiz bir suçlama oluyor. Suçu, suçluyu övme. Kamu görevlisine hakaret, aynı zamanda suçlandığı başka suçlar, bunlardan tutuklanması mümkün değil ki kırmızı bülten çıkarılmış. Bunun da hukuki olarak kabul edilebilir olmadığını düşünüyorum açıkçası. Bu gece ifadesi alınacak, yarın da beklentim savcılığa gönderilmesi. Ne kırmızı bültenle iadeyi gerektirecek ne de tutuklanmayı gerektirecek herhangi bir suç isnadı mümkün değil dedi. Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın'ı aradığını, Emre Olur'un gözaltı süreci sonrasında yaşadıklarını anlatan gazeteci Barış Pehlivan ise diğer detayları şöyle aktardı. Ersan Barkın'ı aradım, iyi bir ceza avukatıdır. Ben açıkçası acaba Ersan Bey bilir mi Emre Olur hakkındaki gelişmeleri diyerek tamamen tesadüf eseri aradım. Kendisi Emre Olur'la yeni görüştüğünü bana söyledi. Emre Olur'un avukatı olmamasına rağmen kendisiyle gözaltındayken görüştüğünü söyledi. Kendisi hiçbir şekilde darp veya kötü muamele görmediğini iletti. Ersan Barkın'ın verdiği bilgiye göre Emre Olur elinde bir bavulla gelmiş. Arnavutluk vatandaşı olduğu söyleniyordu. Hayır dedi. Altını özellikle çizdi ve bu bilginin doğru olmadığını söyledi. Zaten Arnavutluk vatandaşı olsaydı buraya gelemezdi. Bunun bilgisini verdi ama bununla birlikte orada bir avukatının dahi olmadığını söyledi. Cebinde 1000-1500 euro kadar para varmış galiba. O parayla bir avukat tutma isteği olmuş. Bana verilen bilgilerde en çarpıcı olan şu. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yaptığı açıklamada Emre Olur'un hakkındaki suçlamalar sıralanmıştı hatırlarsanız. Ersan Barkın'ın aktardığına göre polisler şu bilgiyi vermişler. Emre Olur'la ilgili soruşturma yürüten savcılık makamları Emre Olur'un emniyetteki ifadesinin sadece suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olma suçlamasından yapılmasını istemişler. Emre Olur savcılığa çıkarılacak. Tutuklandığını görürüz diye tahmin ediyorum.
Kamuoyunda Emre Olur'un geçmişte siber suçlar birimiyle ortak çalıştığı biliniyor. Olur, siber suçlar konusunda yaptığı çalışmalarıyla Beyaz TV'de programa konuk olarak çeşitli açıklamalarda da bulunmuştu. 2018 yılında Beyaz TV'deki programlarda İYİ Parti Sosyal Medya Direktörü Kerim Çoraklık, FETÖ'cü iddiasıyla hedef gösterilmiş, söz konusu yayınlar sonrası Çoraklık gözaltına alınmış, 14 ay hapis yatmıştı. Geçtiğimiz yıl videolarında Sedat Peker de Beyaz TV'de FETÖ'cü denilerek hedef gösterildikten sonra gözaltına alınıp 14 ay hapis yatan, daha sonra beraat eden İYİ Parti Sosyal Medya Direktörü Kerim Çoraklık'a kumpas kurulduğunu öne sürmüştü. Eski İYİ Parti Sosyal Medya Direktörü Kerim Çoraklık'a kumpas kuruldu diyen Peker şu ifadeleri kullanmıştı. Emre Olur var, Beyaz TV'de çıkıyordu. Bana gelip giderdi. Nasıl bir tezgah kurduğunuzu anlattı bana. Ben sağlamcı adamım. Bize kayıt kuyut sağlam olur. Bu Kerim Çoraklık var. İYİ Parti Sosyal Medya Direktörüydü. Emre Olur'u siz Beyaz TV'ye çıkarıp teknik böyle çok şey biliyorlar. Bu şeylerden FETÖ'cüdür diye adamı nasıl paketleyip kaç senedir ceza yatırdınız? Bana anlattı. Namusluysa sorana da anlatırlar. Senin basın şeylerin var ya, hepsi bana gelip giderdi. Peker'in açıklaması sonrası sosyal medya hesabından açıklama yapan Çoraklık, doğruları yanlış birinden dinliyoruz. Beraat ettiğim dosyanın kumpasla kurulduğunu Sedat Peker 5. videosunda anlatmış dedi. Kumpasla ilgili sonradan konuşan Emre Olur da, evet çeşitli kumpaslara karıştım. Bu tür işler yaptım diyerek ayrıntıları şöyle aktardı. Canlı yayınlar öncesi Ankara'ya giderdim. Kulislerde ne var diye toplardım. Benim işlerim emniyet kulisleri ağırlıklıydı. Bir akşam siber şubede otururken bizi yine milliyetçi söylemlerle gaza getirdiler. Doldur boşalt yaptılar dedi. Siber Suçlar Dairesi'ndeki yeni görevlilerle, müdürüyle tanıştırdıklarını söyleyen Olur, o müdür bize bu vatana sizin gibi nice gençler gerekiyor. Tecrübelerinizle, yazılım bilginizle devlete faydanız olması gerekiyor diye başlayıp gaza getiren konuşmalar yaptı. Sonrasında şubede 4 polis ve bir sivil memurla sohbet ediyorduk. Yarın televizyon yayınında ne konuşacaksın diye sordular. Anlattım. Bana bir konu var. Bunu yaparsan devlet sana minnettar olacak diyerek ne istediklerini anlattılar dedi. Bunu yaptıranların İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun talimatıyla hareket ettiklerini belirten Olur, mesela siber dairede sivil memur olamazdı. Ancak Soylu'yla başladı alımlar. Oradaki sivil memur topluluğunun hepsi Soylu'nun trolleriydi. Görevli tüm polis birimlerinin ekranlarını kullanıyordu. Yetkilendirildiler.
Kimi isterlerse onların emniyet kayıtlarına ve bilgilerine erişebilirlerdi. Bu trollerin hepsini isim isim biliyorum. Aktif Twitter kullanıcısı görünüyorlar ama aynı zamanda siber dairede sivil memur bunlar. Hepsi Soylu'ya yakın kişiler. Dostları, ahbaplarıydı ama İçişleri Bakanlığı kadrosuna sivil memur olarak alındılar dedi. Emre Olur, siber suçlara o dönemde 50-100 memur alındı. Yazılımcı, sosyal medya uzmanı, troll, her türden kişi var. İktidar içinde her kanadın troll ekibi var. Troll camiasında hangi hesabı kim kullanıyor biliyorum. Minimum 4-5 bin TL maaş ödeniyor. Paraları doğrudan ilgilisi ya da işi veren ödemez. Bir aracı olur. Onlar verir maaşları diye vurguladı. Yine o dönemde gazeteci Murat Ağırel'in programına konuk olan Emre Olur, "Ben yargılanmak istiyorum ama benim tek şartım var. Bu kumpası ben tek başıma kurmadım. Bu tezgahı ben tek başıma hazırlamadım. Burada Başkomiser K var. Polis memurları var. Benim tek bir şartım var. Biz hep beraber yargılanacağız" demişti. Ağırel'in Ankara'da sosyal medyayı esaret altına alan kişileri hedef gösteren ve onlar hakkında kumpaslar kuran kimdir sorusuna ise İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu işaret ederek şunları anlattı. Ben saymakla bitiremem o isimleri ama bir tanesini söyleyeyim size. Beni de çok yakından tanıyan Ahmet Kürşat isimli birisi var sosyal medyada. Ahmet Kürşat'ı herkes troll adı olarak bilir. Ancak gerçek adı da Ahmet Kürşat. Ahmet Kürşat kim peki? Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'nda sivil memur. Daha önce yoktu. Süleyman Soylu'nun döneminde daire başkanlığına sivil memur alımları oldu. Burada sorulması gereken en önemli soru, Ahmet Kürşat, Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'na kimin referansıyla girmiştir? Ahmet Kürşat hangi AK Partili belediye başkanlarıyla iletişim içerisindedir? Ahmet Kürşat'ın mal varlıkları çok yüksek olmasa da araştırılmalıdır. Çünkü bir sivil memurun maaşı hatırladığım kadarıyla 6-7 bin TL civarındadır. O maaş ile o kadar kısa sürede o kadar mal varlığını nasıl yaptılar? Halkımıza da bana da anlatsınlar. Ahmet Kürşat ve diğerleri ikiye ayrılmış durumdalar. Bir tarafı Süleyman Soylu'ya yakındır. Twitter'da tek tuşla trend topik yapanların başındaki isimlerden biri de Ahmet Kürşat'tır. Şimdi Ahmet Kürşat sivil memur mu yoksa troll mü? Bana göre troll. Siber'e sivil memur alıyorsun. Tüm yetki ve ekranları da veriyorsun. Oradan da bilgileri elde etmiş oluyor. Hiçbir yerde bulamayacağınız haberler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.